YEKA ile yerli ve yenilenebilir enerjide yeni bir sayfa açacağız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez yaptığı açıklamada mini yenilenebilir enerji kaynak alanı YEKA ile yerli ve yenilenebilir enerjide yeni bir sayfa açacağız. 36 ilimiz için güneş enerjisine dayalı 10, 15 ve 20 megawatt arasında değişen 74 yarışma düzenleyeceğiz. Böylece ülkemizin dört bir yanındaki küçük ve orta ölçekli daha fazla yatırımcının yenilenebilir enerji üretimine dahil olmasını sağlayacağız, dedi. Türkiye'nin enerji ithalatı Temmuz'da %28 azaldı. Türkiye İstatistik Kurumu ile Ticaret Bakanlığı işbirliğiyle oluşturulan Genel Ticaret Sistemi kapsamında üretilen geçici dış ticaret verilerine göre Türkiye'nin enerji ithalatı olarak özetlenen mineral yakıtlar, mineral yağlar ve bunların damıtılmasından elde edilen ürünler faturası Temmuz'da geçen yılın aynı ayına göre %28,37 azalarak 2 milyar 467 milyon dolara düştü. Geçen yılın Temmuz ayında enerji ithalatı 3 milyar 444 milyon dolar olarak hesaplanmıştı. Aksa Elektrik 2020'nin ikinci çeyreğinde gerçekleşen elektrik tüketimini açıkladı. Aksa Elektrik 2020 yılının ikinci çeyrek dönemine ait hizmet verdiği illerdeki elektrik tüketim rakamlarını açıkladı. Şirketten yapılan açıklamaya göre hizmet verilen Çoruh ve Fırat bölgelerinde elektrik tüketiminde %6 ile 14 arasında azalma yaşandı. Rapora göre en düşük elektrik tüketimi Nisan ayında yaşanırken yılın en yüksek elektrik tüketimi ise Haziran ayında gerçekleşti. Offshore rüzgar enerjisi 2030'da 234 gigawat'a ulaşacak. Küresel Rüzgar Enerjisi Konseyi, Küresel Denizüstü Rüzgar Raporu'nun ikinci baskısını yayımladı. Rapor, küresel denizüstü rüzgar kapasitesini ele alıyor. Rapora göre Asya Pasifik bölgesindeki önemli artış ve Avrupa'da devam eden hızlı büyümenin etkisiyle 2019'un sonunda 29,1 gigawatt kurulu güce sahip denizüstü rüzgar teknolojisinin 2030 yılına gelindiğinde 234 gigawattın üzerine çıkması bekleniyor. Rusya'nın elektrik tüketimi Temmuz'da azaldı. Rusya Birleşik Enerji Sistemi verilerine göre Rusya'nın elektrik tüketimi Temmuz ayında geçen yılın aynı ayına göre %2,6 düşerek 77 milyar kilowatt saat olarak gerçekleşti. Yılın ilk 7 ayında tüketim %2,8 düşüşle 594,7 milyar kilowatt saat seviyesinde oldu. Söz konusu ayda Rusya'nın enerji santralleri yıllık %3 düşüşle 77,9 milyar kilowatt saat elektrik üretti.